Bir de dünyanın en büyük kütüphanelerinden biri bu kayıp adadaymış. Sular altında kalmış bu hazine dolu adayı Martı bazen ziyaret ediyor. Her defasında parlak oyuncaklarla geri dönüyor. Biz de Tuti, Çupa ve Martı ile birlikte Kayıp Prens Adası'nı keşfetmeye karar verdik.
Biba!
İşte macera başlıyor. <laughs>
Adalar bölgesine hoş geldiniz. Heybeliada, Burgazada, Kınalıada ve Büyükada en çok ziyaret edilen adalardır.
Babu da gelseydi bizimle ne güzel olurdu.
Babu kara robotuna yeni özellikler ekliyormuş. Çok meşguldü. Eğer işini bitirirse gelecekmiş.
Ah, kara robotu yanımızda olsaydı adaları gezerdik.
Ben de adaları gezmeyi çok isterdim. Özellikle büyük adayı. Faytonları, eski evleri çok merak ediyorum.
Binin o zaman sırtıma. Büyükada'ya küçük bir tur yapalım.
İşte bu harika. Hem cam fanusumuz da var.
Bence de çok güzel olur.
Atlayın o zaman sırtıma.
Büyük adaya. <laughs> Ay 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 ay.
Ne kadar güzel.
Ay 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 ay. Dikkat! Ay.
<laughs> Merak etmeyin, ben bu işin ustasıyım. <laughs> Ay, ay. Arada böyle küçük kazalarım oluyor tabii. Adayı gezmeye devam edelim mi?
Bence bu kadar ada gezisi yeter.
Bence de.
Evet, evet, artık Mordunus'u bulalım.
La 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 la. Ah İstanbul, güzel İstanbul. Adaları da pek çoktur. Yolu da hep mi yokuştur. La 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 la. Martılar uçuşur boğazında. Büyük ada, Heybeliada. Başım döndü etrafında. Ah İstanbul, güzel İstanbul. La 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 la. Ah İstanbul, güzel İstanbul.
La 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 la. Ah İstanbul, güzel İstanbul. La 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 la. Ah İstanbul, güzel İstanbul. La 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 la.
İşte kayıp hazine adası Vordonus aşağıda. Sıkı tutunun, iniyoruz.
Aa, ışıl ışıl.
Her şey parlıyor.
Daha derine hiç gitmedim ben.
Buraya kadar geldik. Biraz daha araştıralım Martı.
Siz bilirsiniz. Ben devam edemeyeceğim. Sonra görüşürüz.
Ha?
Oh, gitmiş. Bu defa gerçekten kurtulduk.
Ah, Tuti, ben senin yerinde olsaydım burada duramaz, hemen kitabı okumaya başlardım.
Haklısın Biba. Her gün oyun oynuyoruz nasılsa. En iyisi eve gidip kitabımı okuyayım.
Evet.
Kaçın!
Ay!
Ay, oh.
Küçük balığın maceraları.
Ay, oh, ay. Ha? Nereye bakıyorsunuz öyle? Kaçmamız lazım. Kızgın istiridye peşimizde.
Gitti.
Ha? Ne gitti?
Aylardır okumak için beklediğim kitap. Az önce hiç bilmediğim bir akıntıya kapıldı ve gitti.
Hı? Küçük balığın maceraları mı? Sonunda geldi mi?
Evet.
Ha, nasıl olur Tuti? Senden sonra kitabı okumak için ödünç isteyecektim. Neden kaçırdın kitabı yüzgecinden?
Neden mi? Az önce bana çarptığın için olabilir mi Çupa?
Ha? Ha? Aa, ben mi sebep oldum? Aa, çok özür dilerim Tuti.
Ha, şimdi tartışmanın sırası değil. Kitabın hangi akıntıya kapıldığını biliyorum.
Ha?
Hangi akıntı nereye gidiyor?
Ha?
Boğazın derinliklerine gidiyor.
Ha? Hadi o zaman gidelim.
Aa, hop, hadi.
Hı?
Ha? Ha, batık bir gemi.
Çok eski bir gemi olmalı.
Ay.
Ha? Ha?
Ha? Balık canına! Bu gemi Ceneviz gemisi.
Aa!
Aa! Ha?
Hamsi meydanındaki geminin diğer yarısı.
Hı hı.
<laughs>
Ha?
Kitabım burada değil.
Ha? Geminin içine bakalım. Burada bir yerde olmalı.
Ha, bakın burada bir delik var.
Ne var aşağıda acaba? Ha? Ne? Gidip bakalım. Ha? Ne?
İşte kitabım burada.
Ha? <laughs> Sonunda bulduk.
<laughs> Bu çok kolay oldu. <laughs> Ha?
<laughs>
Kitabım.
Oo. Aa. Ay. Sandığın içine kilitli kaldı.
Kaçın! Ay!
Lütfen bunu yapmayı bırakır mısın?
Ha?
Bizi kovalayıp durma lütfen. Belli ki Çupa sana şaka yapmış. Bu da hoşuna gitmemiş. Çupa hatalı olabilir. Onun adına özür dilerim. Ama sen de biraz hoşgörülü olabilirdin, öyle değil mi? Hem şu yaptığına bir bak. Kitabım sandığın içinde kaldı. Aylardır beklediğim kitabım. Küçük balığın maceraları.
Sandık kapanır kapanmaz otomatik olarak kilitlenmiş.
Sandığın anahtarını bulmalıyız.
Aha.
Herkes geminin bir yerine baksın.
Ne?
Tamam. Bakayım. Ha. Ay.
Merhaba. Sonunda barıştık galiba. Ay ay ay. Ay tamam tamam kızma. Hı? Hı?
Hı?
Aa, anahtarlarla dolu bir oda.
Ha?
Ha?
Ha, demek buldunuz.
Hı?
Aa!
Ama burada bir sürü anahtar var. Hangisi sandığın anahtarı?
Sandığı bilmiyorum ama kaptan odasının anahtarlarını buldum.
Ha?
Hamsi meydanında yüzyıllardır duran kaptan odasının anahtarı mı?
Ha? Bilmiyorum babu. Deneyip göreceğiz.
Bence bunlardan biri de sandığın anahtarı olmalı.
Deneyelim öyleyse.
Aha.
Hadi. Hop.
Bu değil. Bu da değil.
Oo.
Ha, işte bu.
Aa!
<laughs>
Sonunda kitaba kavuştum.
Hadi Hamsi meydanına gidip anahtarı deneyelim.
Hadi.
Yüz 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 yüz, boğazın derinlerine yüz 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 yüz. Tarih gizli bak içinde yüz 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 yüz. Boğazın derinlerine yüz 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 yüz. Tarih gizli bak içinde. Kaptanın defteri orada. Kilitli kalmıştı yıllarca. Neler neler yazıyor acaba? Denizlerde bitmeyen bir macera. Yüz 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 yüz, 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 yüz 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 yüz.
<laughs>
Demek anahtarı buldunuz.
Bu geminin aynıydı. Geminin diğer yarısıydı. Bence bu anahtar kapıyı kesinlikle açacak. <laughs> Ha?
Ha?
Kapı açıldı. <laughs> Sonunda yaşasın.
Açıldı işte.
Kapı açıldı. Harika. Ha? Sonunda kaptanın defterini okuyabileceğim. Ha?
O kadar acele etme küçük balık. Önce defterin balık diline çevrilmesi gerekiyor.
Kaptanın defterini okumayı ne kadar çok istiyorum bilemezsiniz.
Merak etme küçük balık. Defter kitap olarak basılacak ve ilk okuyan balıklar sizler olacaksınız.
<laughs>
Anahtarı bularak bunu hak ettiniz.
Yaşasın.
<laughs>